Şimdi her şeyden evvel müçtehit imamların şer'i delillerden çıkardığı hükümler şablonculuk değildir. Bütün güçlerini sarf etmişlerdir ve bulabildikleri, o konuda bulabildikleri bütün meseleleri ortaya koymuşlardır. Cuma namazı da bir ibadettir. Cuma namazı hepinizin bildiği gibi Mekke'de emredilmiş, ilk defa da Medine'de Esad bin Zürare tarafından cuma kıldırılmıştır. Bu konuda bütün ulemanın ittifakı vardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de hicrette hepinizin bildiği Kuba Mescidi'nin olduğu yere ilk cumayı kılmıştır. Cuma namazıyla ilgili hükümler de malumdur. Bu hususta müçtehit imamlar şer'i delilleri esas alıp meseleyi ortaya koymuşlardır ve bir kimse hangi müçtehide bağlıysa onunla amel eder. Yani bunun şablonculukla, şununla bununla bir ilgisi yok. Bu bir defa müçtehit imamlara karşı veya usul bilmemenin getirdiği bir sıkıntıdır. Ve halk tabakaları yoktur. Mükellef vardır. Halk tabakaları sosyalistlerin tabakalarıdır. Bizim halk yok, bizde mükellef var. Allah'ın teklifine muhatap insan var. O insanla aram açılmasın diye hakkı söylemeyen insan her şeyden evvel kendi ayaklarının kaymasını sağlamış olur. Dilsiz şeytandır diyor çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Bir mükellef bilmediği bir konuyu bildiğini zannettiği bir Müslümana götürürse o da eğer o konuyu biliyorsa dosdoğru açıklar ve onun karşında ücret de istemez. Onun için şu halk tabakaları, işte şunlar, bunlar, uçurumlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tebliğ ettiğinde Mekke'de uçurumlar meydana geldi. Hatta öyle ki Resul-i Ekrem'in geçtiği sokaklara dikenler konuldu. Ve o toplum kavmiyetçi bir toplumdu. Arapların üstünlüğüne inanıyorlardı. Ve Arapların arasını bozacağını söylüyorlardı. Ve tam Hazreti Ömer radıyallahu anh Müslüman olduğu zaman 8. yıldır, 8 yılda o kadar az insana iman nasip oldu ki hayret edersiniz. Onun için asıl şablonculuk şudur. Sırf insanların hoşuna gitmek için hakkı gizler. Sırf dünyevi menfaat için, insanların hoşuna gitmek için olduğundan farklı görünür. Ve insanları aldatır.
Halk tabakalarıyla aramız açılmasın diye bunu yapar. Ve kendisini üst sınıftan görür, halkı hakir görür. Bugünkü zalim politikanın dayandığı temel gibi. Dikkat edersen zalim politikacılar sırf halkın hoşuna gitmek için konuşurlar. Müslüman ise Allah'ın rızası için konuşur. Onun için bizim bugünkü kültürden etkilenmememiz lazım. Eğer hak söylenmezse, hakkı bilen onu gizlerse, teklifler insanlara ulaşmazsa, imtihan nasıl kazanılacak?